Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nafile namazları, bu nafile namazların içerisinde revatip sünneti yani farzlardan önce farzlardan sonra kılınan nafile namazlar manasına revatip sünnetleri incelediğimizde Yatsı namazının kılındıktan sonra iki rekat arkasından yani 4 artı iki şeklin sünnet namazı konuşmuştuk. Ama yatsıdan önce kılınan 4 rekatlik sünnetin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram yoluyla bize ulaşmış bir kaynağı yoktur. Yani e, hadis kitaplarını baştan sona incelesek e, onlarda yatsıdan önce 4 rekat sünnet kılın şeklinde müekket bir sünnet bilgisi yoktur. Onun yerine her ezanla kamet arasında bir nafile namaz vardır şeklinde bir hadis var alimlerimiz oradan yola çıkarak yani her ezanla kâhmet arasında bir nafile namaz vardır ee, uyarısından yola çıkarak ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in bir sünneti olarak bize e, yatsıdan önce 4 rekat nafile namaz Kılmak gerektiğini söylemişlerdir. Bunun ikindi namazından farzından önce kılınan sünnetle aynı olduğunu, gayri müekket bir sünnet olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha da aşağı çekerek yatsı namazının ilk sünnetinin müstehap olduğunu söyleyebiliriz. Bu şu anlama geliyor. Yatsı namazından önce bir sünnet kılmamak sünnete Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna aykırı olmak demek değildir ama 4 rekat sünnet kılmak ikindinin sünneti gibi 4 rekat sünnet kılmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmektir. Bunu çok rahat söyleyebiliriz. Burada Nevevi rahmetullahi aleyh Yatsı namazının sünneti diye e, sünnetten bahsediyor. Demek ki kendisi de böyle bir sünnet namaz kılıyordu. Şimdi bu konudaki e, bilgileri e, tekrar olduğu için buraya koymuş müelliflerimiz. Bunu okuyalım. Bu konuyla ilgili olarak daha önce iki hadis geçti. Biri İbni Ömer'in, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yatsının farzından sonra iki rekat namaz kıldım dediğine dair 1100 numaralı hadistir. İkincisi de Abdullah ibn Mughaffel'in resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği ve üç defa her ezan ve kâmet arasında namaz vardır buyurduğunu belirttiği 1101 numaralı hadistir. Demek ki e, Nebevi buraya yatsı namazının farzından önce e, şöyle bir sünnet namaz kılmak gerekir diye bir hadis koymadı. Çünkü yok böyle bir hadis-i şerif. Ama e, burada ikindinin sünnetini konuşurken e, geçtiğimiz hadislerde konuşmuştuk. Tekrar onu konuşalım. Yani bir Müslüman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, sünnetini ahirette e, karşısında bulacağını düşünen bir Müslüman, basiretli bir Müslüman yani yasının sünneti de olsa nafile namazı basite alamaz. Allah muhafaza buyursun. Ona hiç söyleyecek sözümüz yok. Ama şu da var. Çocuğu ağlayan bir kadın yasından önceki sünneti kılmasa direkt farza dursa, sonra da iki sünnetini kılsa bir hata etmiş olur mu? Hayır. Olmaz. Veya e, otobüse yetişmek konusunda hafif işe geç kaldım, eve geç kaldım gibi bir endişesi olan biri yatsıdan önceki sünneti kılmasa hata etmiş olur mu? Olmaz. Ben bir örnek daha vereyim Enes Hocam, sen psikolojik olarak e, çocuk eğitimiyle ilgileniyorsun. Mesela çocukları namaza alıştırırken Yatsının ilk sünnetini kıldırıp bitirle beraber 13 rekat mı kıldıralım çocuğa üstelik de yaz günü gece yarısı olmuş saat 11 olmuş diyelim çocuk uyumak istiyor yoksa ilk dördünden ferahat edelim hangisini sence psikolojik olarak daha tavsiye ediyorsun? Yani, namaz düşmanı yetiştirmek istiyorsak hocam 13 rekatın tamamını kıldıralım. Yok tam tersi... dünyaya namazı yerleştirmek istiyorsak... ...bahsettiğiniz üzere farzı... ...ben sadece farzı cemaatle kıldırıyorum oğluma... 8 yaşında daha... Ee, ...bitir vacibi kıldırmıyorum mesela... ...ama şu an bir geçiş süreci olduğu için... ...bu sistemi deniyorum. Evet... ...yani adım adım lokma lokma tabii. vermek... ...daha psikolojik... Tabii, tabii, tabii. ...daha kazanmaya yönelik... Tabii. ...fakat burada bir problem var Enes Hocam... ...şimdi insanlar bizim gibi bu sahih sünnettir, ashab-ı kiram bunu hepsi yaptı, yapmadı gibi ayrıntıya giremiyorlar. İlmihalde ne yazıyor? Yaz sıramazı için 4 artı 4 artı 2 artı 3 İlmihal kitaplarında böyle yazıyor değil mi? E bunu yani ayıramıyor insanlar haklı olarak e oğluna da kızına da 10 yaşında çocuğa e böyle yapması için baskı yapıyor, namazın tamamını kaybetme nedeni olabiliyor. Tabii ki hep öyle olmuyordur. Yani bir kısmı da o sayede namaza alışıyordur. Ama mesela 8 yaşında sadece farz, çok güzel ele almışsın sen. 9 yaşında bunlara öğleni sünnetini ilave edersin. Ama sabah namazının iki rekatını çocuk kalksın kılsın buluğ çağına kadar, o iki rekatı, sünnetleri kılması da olur diyebilir miyiz? Deriz. Niye deriz? Çünkü namazın hayata yayılmış nefes almak gibi, su içmek gibi bir görüntü sağlaması namazsız ben yaşayamam düşünmesi 40 sene sünnet kılmasından daha önemli olmuş oluyor. Neden zaten bunlara sünnet namaz deniyor da öğlenin, yatsının farzı gibi kabul edilmiyor? Bu esneklik mümkün olduğu için. Evet. Bu çok önemli. Ama e, ben yani gördüğümü yaparım. Psikoloji, misikoloji öyle şeyden anlamam diyen e, kendi bilir. Yani neticede herkes kendi deposuna dolduruyor. Netice olarak yatsı namazından önce bir sünnet vardır. Ama bu öğle namazının sünneti gibi değildir. Hatta ikindinin gayrimüekket sünneti kadar bile değildir. Peki değersiz midir? Haşa. Haşa. Şimdi kritik durumlardan konuştuk. Mesela çocuğu ağlayan bir anneyi örnek verdik. Mesela e, çok rahatsız biri başın dönüyor. E, ancak farzı kılacak kadar bir takatin var. Vitri de kıldın mı şükrediyorsun. Ya o 7 rekat Rabbim kabul buyursun diyorsun yatağa uzanıyorsun tekrar sünnetlerini yatsının ilk sünnetini kılamadım diye üzülmen gerekiyor mu bundan gerekmiyor bundan gerekmiyor ee, ama kılsak bu bir fazilet bir kazanç oluyor mu elbette onu tartışmaya gerek yok yatsının ilk sünneti ile ilgili böyle bir bilgi tazelemiş olduk son sünneti için bu geçerli değil son sünneti öğlenin son sünneti gibi çok değerli Ayşe annemiz ne diyordu ee, eve geldiğinde son sünnetini evde kılıyordu peki Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin